Başardım, başardım! Ya iki dakika sonra çıkarsınız be! Yazamadım bir türlü!
Hiç yazmasan da olur, ne isteyeceğim malum.
Yok ya, neymiş? Aa, ne olacak? Yarım kilo ay çekirdeği.
Patlamış mısır ve çikolata, tamam mı?
Nereden bildiniz?
Bir yıldır hep aynı şeyleri ısmarlıyorsun, nasıl bilmeyiz?
Peki, son bir şey daha.
Bir demet çiçek, çiçekçiden. Bu ne Allah aşkına?
Pazartesi acayip oyun yapacağım böceğe.
Çiçekle ne ilgisi var?
Ayten'e yollayacağım, böcekten.
Hiç fena numara değil, tamam. Aa! Ha işte, Nemrut adam sözünün üstüne gelir derler. Şuna bak, bayramlıkları giymiş, nereye gidiyor acaba? Aman hiç sormayın. Karşı parka gidip kitap okuyor. Allah'ın krosu eğlenmeyi ne bilir.
Güle güle İlyas öğretmen.
Demek o babanın arabası değil mi?
Güle güle.
Hadi gene iyisiniz. Özel servisimiz sizi evinize kadar bırakacak. Takma kafayı, bütün istediklerini alırız.
Oldu. Hey! Al şunu alışveriş için. Bıraktın gidiyorsun sonra hepsini...
Saçmalama be. Biz de güne duruyoruz. Ciao. Merhaba babişko.
Hadi çocuklar. Bay bay.
Çocuklar size bir tane B M W geldi. İçinde bir tane yakışıklı.
İlahi Hami Bey.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Hafta sonu nasıl geçti bakalım?
Oho, hafta sonunu bitirdik biz. Eskilerden bahsediyoruz.
Yine mi?
Hami Bey, siz anlatmanıza bakın.
Bir tarihte, yani erkek lisesindeyken, bir Nisan şakası yapmaya kalkıştılar. Sınıfın kapısını kilitleyip anahtarı yok etmişler. Sıradan birer Osmanlı tokadı atıp dersi koridorda yaptım ya.
Ne de olsa erkeksiniz. Ne yani? Kadınlar tokat atamaz mı?
<laughs> Estağfurullah Ayten Hanım. Sizin tokatlarınız bu yıl maşallah bayağı meşhur oldu yani. Oo, merhaba. İlyas geldi. Gelsene buraya. Tokat konusunu konuşuyorduk da.
Ne tokatı?
Hami Bey erkek lisesinde çocukları tokatla yola getirirmiş de.
Vallahi benim hiç aklıma yatmıyor bu tokat olayı. Kaba kuvvet kullanmayı hiçbir öğretmene yakıştıramıyorum.
Tabii canım. Çocuk okula geldiğinden beri kaba kuvvetle karşılaştı ne de olsa.
Hocam, Ayten hocam maç başlamak üzere, gelmiyor musun?
Tamam, geliyorum. Bizim sınıfın voleybol maçı var. Hakemlik yapacağım. Gelip seyretsenize.
Olur.
Ee, sıkı maç olacak mı bari ha Ayten Hanım?
Sorun da baklava falan varmış.
Ha, hmm, geldik öyleyse. Hadi Hami Bey.
Kızım dikkat etsene.
Bakma Ayten'le takıştığına, aslında iyi bir öğretmen.
Aramızın düzelmesi için gayret etmek istiyorum ama yanlış anlar diye korkumdan bir şey yapamıyorum hocam.
Bazı şeyleri zamana bırakmak lazım.
Evet hocam.
Kaldır kıçını. İyice koflaşmışsınız. Servisler özellikle berbat. Ne öyle? Servis.
Kızım bari maç sırasında çalışmana ara ver, değil mi? İmtihanda ikinci de olsan yeter. <laughs> Alnınız?
He?
Ne oldu?
Ha, top.
Ha, evet.
<laughs> Kirlenmiş mi? Hı hı.
Kolonya, limon.
Ha, mikrop kapar mı?
Abo çok.
Bilmem.
Hocam, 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 hocam. Hocam. Aa, hocam.
Beni affet sevgilim. Sen bir çiçek, ben bir böcek. Benim aşkım bir gerçek. İlyas Çiçek. Şimdi senin ocağın sönecek. Manyak herif. Seksomanyak. Bu ne? Yalarım seni ben.
Ne ulan?
Cenazene gelsin ben.
Allah belanı versin. Yapmayın. Allah belanı versin. Yine mi çıktı? Ya kim sardı bu karıyı benim başıma ya?
Hayır hayır, hiçbir şeye inanmıyorum. Bir değil iki değil, manyak bu adam müdür bey. Okuldan atılmalı, insanlığa zararlı.
Ama Ayten Hanım...
Bak hala konuşuyor, ben sana gösteririm, gebertirim seni ben.
Ayten Hanım, Ayten Hanım. Tamam Ayten Hanım, ben halledeceğim. Siz istirahat edin lütfen, buyurun. Evet İlyas Efendi, bu kez nasıl kurtulacaksın Ayten Hanım'ın elinden?
Hiçbir alakam yok çiçekle müdür bey.
Ama yazı senin yazınmış.
Çok iyi taklit edilmiş bu sefer ama benim değil.
Gel. Ne var?
Girebilir miyim efendim? Gel. Efendim, İlyas Efendi'nin suç ortağı.
Ağlama kızım, ağlama. Gel bakayım şöyle. Korkmadan söyle bakayım şimdi, Ayten Hanım'a çiçeği sen mi verdin? Peki sana çiçeği kim verdi? İlyas Hoca mı? Söyle evladım, korkma, söyle. Söyle.
Söyleyemem, döverler.
Kimse dövemez seni, ben varım, söyle. Söyle.
Son sınıftaki ablalar verdi.
Ablalar mı? Edebiyat mı, fen mi?
Edebiyat.
Peki evladım. Şimdi çık dışarı bakayım.
Peki efendim.
Evet İlyas, bu defa da kurtuldum. Ayten Hanım'a Hilmi Bey'le gidip olanları anlatırız. Ama sen gene de gözüne gözükme.
Ben sana dememiş miydim İlyas? Sen istesen de istemesen de öğrenci düşmanındır.
Niye?
Birer ihtar almak hiçbirimizi yıldırmamalı arkadaşlar.
Kara listeye Mahmut ve Hilmi'yi de almalıyız.
Hilmi'ye bir
Plastik numarası daha çekelim, görsün enayi.
Tam tersine. Bir süre en uslu çocuklar olacağız. Herkese en şirin yüzümüzü göstereceğiz.
Niye ki?
Herkesin gözü bizim sınıfın üstünde. Hele işin başında bizim olduğumuz kesinlikle anlaşılmamalı. Düşmana karşı yeraltı harekatı uygulayacağız.
Nasıl bir şey düşünüyorsun?
Mesela... bu salak herif dersin ortasında çırılçıplak soyunursa ne olur?
Rezil olur.
Kapının önüne konur. Tamam o zaman. Kafaları çalıştırın bakalım. Bunu nasıl yaparız? Önce... Önce sınıftaki bu kederli havayı dağıtalım. Kızlar, bir defileye ne dersiniz?
Sayın izleyiciler, acayip bir model. Özellikle plajlarda tercih edeceğimiz havlu hülya. Evet, has Bursa malıdır, Bursa malı. Vay anam vay, bu ne biçim tramvay. Evet, alkışlıyoruz. Şimdi karşımızda Montofon ailesinden Leylek Kocabaş. Evet, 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 evet. Huzurlarınızda Kocabaş. Kitaplarıyla inekleyen bol sütlü ailemiz. Alkışlıyoruz. Ve ineğin palyaço olmuş hali. Evet, çok teşekkürler, teşekkürler, sağ olun. Evet, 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 sayın konuklar, şimdi karşımızda deniz kurdu, Şahin Tepesi'nin şahini, Kasımpaşa'dan büyük zorluklarla getirdiğimiz Ama Miço Şahin Necla. Evet, Şahin Necla, Ama Necla. Şu gözünü çıkar geri zeka. Aa, görüyorum, görüyorum. Evet, evet, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Şimdi karşınızda zincirlik arkadaşımız Funk Sevgi. Alkışlıyoruz. Kendisi zincirlik delidir biraz. Ay, ay, şaka dedim, şaka dedim. <laughs> Evet, alkışlıyoruz. Evet, al tamam. Şimdi de arabesk dünyamızın sesiyle değil, vücuduyla ünlenmiş şu cariyemiz Karşınızda Ayla. Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Oh, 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 aman, aman. Oh, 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 aman. Hep beraber, hep beraber. Oh, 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 oh. Evet, alkışladık, evet. Evet, işte en sonunda genç kızların rüyası karşınızda. Nedir o? Zeytina dikiş makinesi.